Hepinize merhabalar arkadaşlar. Bugün Building Archived oynuyoruz. Şi- Oyunu kısaca size anlatayım. Arkadaşlar kendinize böyle bir yer sahipleniyorsunuz, tamam mı? Şuradan gidiyorsunuz. Şuradan şuraya da bir ok sizi başlatıyor. Şuraya gidiyorsunuz, bir tane işçi alıyorsunuz. Arkadaşlar o işçi gidiyor. Bakın elinde bir şey var. Oraya gidiyor bir tane, bakın şimdi bir şey yapacak buraya. Bakın zemin yaptı. Şimdi gidecek oraya para koymaya gidecek. Bize paralarla daha fazla işçi alacağız. Mesela bize buradan parayı alıyoruz. Gidiyoruz. Buradan bir işçi daha alıyoruz. Ve şurada da iki tane şey var. Onları da size anlatayım arkadaşlar. Herkes böyle yapılar yapıyor. Şimdi burada da hızlarını arttırıyoruz. Daha hızlı oluyorlar. Burada güçleri var. Daha ağır malzemeler taşıyor. Az önce oraya zek... Oy, adam zengin. Bakalım adam ne yapıyor? O ne? Abi adam helikopter yapıyor. Kardeş sen ne kadar zenginsin. Bu arada yanımda kedi var, minnoş bir tane. Benim kedim çok tatlıdır. Ana adam roket yapmış. Elon Musk. Ee, benim yer oradaydı değil mi? Boş ver. Arkadaşlar bir de Robux'lu şeyler var ama onları almayacağım. Size şöyle bir şey söyleyeyim. Şimdi ben Robux al Robux yok. Robux'um yok. Vay bayağı bir para birikmiş. Bir sürü çalışan alabiliriz. Ver şu parayı da, parayı alamıyorum. Oyun dondu. Verin parayı. Düzgün çalışmazsanız bozuyoruz. İşçileri alıyorum. Bakalım ne kadar işçimiz oldu. Biraz fazla işçimiz olmuş he. Hadi inşa edin. Şuradaki paraları da alın arkadaşlar ha. Bunlar da ekstradan size para veriyor. Hatta daha fazla veriyor bizimkilerden. Biraz hızlarını arttıralım. Şu fazla ne taşıma? Çok fazla ya. Artık biraz daha hızlılar. Gerçi aynılar. Kazıklandık galiba. Çok, çok tatlısın kedi ya. Helal olsun bana arkadaşlar. O kadar yaramaz biriyim ki. Her yere girebiliyorum. Ha, yeterli dolar yok diyor. Abi bir saat bir ev bitiremedim daha. Şu paraları alayım, toplayayım, bir şeyler yaparız. Ben azıcık gideyim, millet neler yapmış ona bakayım.
Kediyle oynuyorum şu anda. O yüzden gidemiyorum. Adam yavaştan helikopteri bitirmeye başlamış. Bu adam da bir şeyler yapıyor. Adamın suçluları var. Ha seni polise şikayet edeceğim ha. Gitmiş suçlular. Adamlar traktör mü yapıyor ya? Traktöre traktör yapıyorlar aynen. Siz niye traktör yapıyorsunuz? Oyun gerçekten güzelmiş. Ben kendi yerime geri döneyim. Ana burası varmış. Benim yer neresiydi? Heh, burasıydı. Oy, ne kadar para biriktiğine bak. İyi çalışıyorsunuz ha. Al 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 al, bas parayı bas parayı. Bir sürü çalışanımız oldu arkadaşlar. Ana karavan yapıyorlarmış. İçini yaptınız mı güzel? İçi önemli, dışı önemli değil. He, Ali Usta ve Mehmet Usta da var ha. Mustafa Usta. Sonra Kamil Usta, Kerem Usta. Ha, Paşa Usta. Da Remzi Usta. Hepsi burada inşaatiye gelmişler. Ali Mahmut Usta da burada. Hepsi burada inşaatiye de çalışmaya geldiler. Biraz hızlı yapar mısınız ya? Bayağı bir çalışanımız oldu ama çok çok yavaş yapıyorsun. Daha ilk şeyi bitiremedik. Yan, yandaki taraf boş. Aferin çalışıyorsunuz. Aferin, sen çok iyi çalışıyorsun ha. İlk beş dakika daha bunu bitiremediniz. Puh size. Şu anda kediyi seviyorum. Çok tatlı bir kedim var. Alayım onu. Yoo, aldım. Orada da bayağı bir bayağı para var. Bas parayı.
on dört tane işçim oldu. Bayağı bir işçimiz oldu arkadaşlar. Bu kadar fazla işçi görmedim ben bir arada. beş yüz kişi bir karavan, karavan bitiremediniz. Kaç kişilermişsiniz? on dört kişi. on beş tane işçimiz oldu. Bayağı bir işçimiz oldu. Aa bak, bakın birincisini bitirdiler. Aferin size. Şimdi ne yapıyorsunuz? Bir ev yapıyorlar galiba. Eve benziyor bu. Hızlı yaparsınız bunu ya. Bir üç tane bitirirler herhalde bu bölüm, değil mi? Aferin size. Aferin, ne güzel para bırakıyorsunuz. Şirket, biz şirket olarak herkesin herkesin şeyini iyi yapmaya çalışırız. Mesela şunun duvarına rengine baksanıza. Çok kötü. Şirketimiz olarak bir ev yaparız. Bunu da bir yere göndeririz. Benim kafam şeklinde bir tane kutuya göndeririz. E, bu kutu da o eve gider. Bu ev ev eve gider. İşte çocuk bunun içine girer, oynar. Yani mesela ben giriyorum. Bu ne biçim ev? La siz ne biçim ev yapmışsınız? Ben sağlam ev bekliyordum sizden. Siz çok iyi çalışanlardınız oysa ki. Şirketimiz kötü olmasın. Abi, abi çok şey oldu ha, pahalı oldu oyun. Ama aslında çok zor bir oyun değil ha. Ciddiyim. Çünkü baksanıza kaç tane çalışanımız oldu. on sekiz tane olmuş. Az önce ona sarıldım. Aldım parayı. Gidiyorum oraya. Sadece bir çalışana yetti para ya. Ver şunu. Yetmiyor mu hala? Ne biçim çalışıyorsunuz ya? Şirketimiz çok kötü gidiyor gittikçe. Hala bir camı bir beş yüz kişi yapamadınız ya. Gerçek inşaatta ne güzel yapıyorlar. Adam camı yarım bıraktı. Bıraktı ya. Ya düzgün yapın ya biraz. Şunu alayım. Puh size yemin ederim. Sizin kadar kötü bir şirket görmedim ben. Çok kötü yapıyorsunuz. Çok yavaş yapıyorlar arkadaşlar.
Abi çok fazla para oldu artık ha bu şey. Son sekiz param kaldı. Bu nasıl bir şey? yirmi bir tane işçimiz oldu ama. Zengin olduk. Dur şöyle yapınca. Abi yandaki adam kaç işçisi var? Benden daha fazla olduğu belli. Bayağı fazla varmış. Yapın artık. Şirketimiz kötüye gidiyor gittikçe ya. Bunlar ne yapıyor? Hala bir evi bitiremediniz siz. Ne, ne biçim çalışıyorsunuz la? Kedicik. Kedi. Yanımda minnoş kedim var. Minnoş. Patilerini bile okşamama izin veriyor minnoş kedi. Ya yetmiyor ya. Verin şu parayı pis işçiler. Hiçbir şey yapamıyorsunuz. Sizi kovacağım. Yeni bir şirket kuracağım. Sizden daha iyi çalışanlar var. Zorunda mıyım ben bu kadar fazla şeye ya? Bu tekerleğin burada ne işi var? Ya siz ne yapıyorsunuz Allah'ını severseniz? Abi evin bir burada kapısı var, bir burada kapısı var. Yemin ederim bu ev. Ne yapıyorsunuz siz ya? Konuş minnoş kedi, en tatlı kedi sensin. Arkadaşlar bu arada ben eğer arkadaşlar eğer kedileri seviyorsanız bu videoya bu videoya like, abone, yorum, yorum gelsin. Kedileri seviyorsanız daha yeni şeye başlamışlar. Üçüncü. Evin son halini görmedik de. Neyse sorun yok. Çok büyütebilecek bir şey değil. Abi yirmi dört tane çalışanımız oldu. Bu nedir? Zengin oldum.
Ne yeterli dolar yok ya. Ben bir şey yapmamıştım. Bu arada biz hiç o şeyden yapmadık ha. Değirmen yapıyorlar herhalde. Ha, dur. Ana flash çalışan. Robot çalışan da var ha. Onları gösteremeyeceğim. Abi tam yetecek ha. Adam tren yapıyor ya. Bu ne kadar pahalı bir şey yok. Eyfel Kulesi mi yapıyorsunuz siz acaba? Ana. Biz kendi yerimize geri dönelim. Tabii kendi yerimiz neresiydi bizim? Ana, senin daha bir çalışanın mı var? Adamla oyuna başladığımızdaki daha yeni oyuna gelmiş demek ki adam. Burası bizim yer değil mi? Hı. Abi ne kadar fazla para olduğuna bak. Bayağı bir çalışan alırım bence bununla. Binlerde. Olsun, iki tane çalışan değil. Yani yirmi yedi çalışanım var. Bura bitsin, videoyu bitirelim. Eyfel Kulesi'ne benzemedi mi? Tabii ben Fransız değilim. Futbolcu Heval aralarından top olmadığı halde geçiyor. Şu anda kendimi eko Şu anda bizim ekonomide hadi değirmen bitiyor, değirmen bitiyor. Ekonomi değeri çok kötü. Niye? Çünkü size göstereyim.
Bir işçi alıyoruz o kadar parayla. Hadi. Arkadaşlar video burada bitiyor. Hepinize izlediğiniz için teşekkür ediyorum. Kanalıma abone olmayı, like atmayı, yorum yapmayı ve yorumlarda kedileri seviyorsanız kedi yazmayı unutmayın. Bu arada kedileri seviyorsanız abo, abo, abone olun. Yorum yapın. Like atın. Lütfen. Lütfen, yoksa ağlarım. Sizin kanalınızdan abonelikten çıkarım. Neyse arkadaşlar, video burada bitiyor. Hepinize iyi oyunlar. Bay bay.